Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan, Türk milleti tarih boyunca birçok badireler atlatmış, zorlu mücadelelerde büyük zaferler kazanmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimizin özverisiyle on beş Temmuz hain FETÖ darbe kalkışması karşısında da unutulmaz bir destan yazılmıştır. Şanlı tarihimize bakıldığında emsallerini görmek mümkündür. En yakın zaferimiz olan on beş Temmuz'da milletimiz erdemli karakterini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Kendi canını, malını düşünmemiş, vatanı için gözünü bile kırpmadan şehadete yürümüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüne, milletimizin birliğine ve huzuruna yönelik yapılan bu alçakça girişimler hiçbir zaman amacına ulaşamayacaktır. Devletimiz ve aziz milletimiz bütün terör örgütlerine karşı mücadelesini artan bir kararlılıkla sürdürecektir. on beş Temmuz'da canı ve kanı pahasına bu toprakları ve bayrağımızı korumak için her türlü fedakarlığı yapan şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi de minnetle anıyorum. Bu vatanın sahipsiz olmadığını bir kez daha dünyaya ilan ettiler. Hepsine minnettarız. Şehit olanların ailelerine sabırlar diliyorum. Allah bir daha bu millete on beş Temmuz'ları yaşatmasın dedi.